Hanımlar hepinize selamlar. Yeni sezonda bomba modellerim gelecek demiştim. Birbirinden güzel modeller gelmeye hızla devam ediyor. Sizlere son derece tarz, son derece şık bir elbise modeli getirdim. Kullanımı hem rahat hem de özel günlerinizde, günlük hayatınızda kullanabileceğiniz şıklıkta bir elbise. Boy uzunluğu neydi Günnur?
Yüz otuz beş santim.
Üç farklı kumaş kullanılmıştır elbisemizde. Aralarda e, scuba krep kumaş, kolları da yine aynı şekilde likralı, e, kadife ve aynı zamanda paraşüt kumaş, deri görünümlü paraşüt kumaş kullanılmıştır hanımlar. Son derece hafif, son derece rahat bir elbise. Modelimi şöyle arkadan da göstereyim. Güzel de bir haberim var. bir, iki, üç, dört beden şeklinde otuz sekizden elli ikiye kadar tercih edebilirsiniz. Kalıbımız rahat kalıp likralı esnek bir ürün. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz.
Kara gözlüm yürek tabanca, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum.